Bodrum'da yasa dışı yollardan Yunanistan'a geçmek isteyen sığınmacıları taşıyan teknenin alabora olarak battığı ve teknedeki otuz yedi kişiden on yedisinin hayatını kaybettiği olayda karısı ve üç yaşındaki oğlunu kaybeden Suriye uyruklu Hayat Sabır Burhan yaşadığı acı anları Kent Haber'e anlattı. İlçeye bağlı Gümüşlük Mahallesi'nden yola çıkan ve Yunanistan'ın Kos Adası'na geçmeye çalışan sığınmacıları taşıyan teknenin batması sonucu ilk belirlemelere göre beşi çocuk on yedi kişi hayatını kaybetti. Olaydan sağ olarak kurtulan Suriye uyruklu Hayat Sabır Burhan yaşadıkları korkunç dakikaları anlattı. Karısı Ahlan Burhan ve üç yaşındaki oğlu Yusuf Burhan'ı olayda kaybettiğini ifade eden baba Burhan, "Çok üzgünüm. Eşim ve küçük oğlum Yusuf tekneden düştük. Maalesef karım ve oğlum öldü. Biz Suriyeliyiz. Ülkemizi yedi Ağustos'ta terk ettik" diye konuştu.
تركيا وصلنا علينا وشدينا علينا، يعني وصلنا علينا هواية مشكورين على تركيا.
Burhan, Türk yetkililerin ise kendilerine çok yardım ettiğini ve bu yüzden onlara teşekkür ettiğini ifade etti. Hayatını kaybeden on yedi kişinin cenazeleri Bodrum Devlet Hastanesi ile ilçedeki özel hastanelerde yapılan ön otopsilerin ardından kesin ölüm sebeplerinin tespiti için Muğla Adli Tıp Kurumu'na gönderildi.
Yazıyor mu?
Ölen sığınmacıların kıyafetleri ve özel eşyaları ise sahil güvenlik ekiplerince muhafaza altına alındı. Ölen bazı sığınmacıların üzerlerinden iki bin dolara yakın nakit para çıktığı ifade edildi. Öte yandan olayla ilgili jandarma ekiplerince iki Türk organizatörün gözaltına alındığı, soruşturmanın ise devam ettiği öğrenildi.